Hoş geldin sevgili takipçim. Gel bakalım senle aşkta ne varmış? Şöyle hızlı, kısa bir şey yapalım. Ee, senden bir isteğim olacak. Sen buradan bu üç karttan birini seç. Biz o üç karttaki mesele neyle ilgili onu sana söyleyelim. Yani şunu demek istiyorum. Şu anda ilişkisi olanlar içinde bulundukları ilişkiyle ilgili neyi anlamalı, neyi bilmeli, nasıl yaklaşmalı? Şu anda evli olanlar ona karşı ya da işte bir problemi olanlar neyi anlamalı? İlişkisi olmayanlar bu süreçle ilgili neyi anlamalı gibi aklınıza gelen sorulara cevap verebilecek üç tane Şaman Kehanet destesinden kartlarım var arkadaşlar. Siz bunları seçin, tamam mı? bir, iki, üç. Bunlar şurada beklesinler. Biz de hemen açılımımızı gerçekleştirelim. Şu kartlarımı düzelteyim biraz. Diyelim ki mesela ne diyelim? Sana karşı hisleri ile başlayalım. Aklındaki kişi olabilir, sevdiğin, ilişki içerisinde olduğun kişi olabilir. Bu nereye gidiyor, ne oluyor böyle falan dediğin kişi olabilir. Ya da doğrudan doğruya ilişki içerisindesin, evlisin vesaire ama anlayamıyorsun. Sana karşı şu sıralar hisleri neler? Arkadaşlar zamansız bir tarottur. Ne zaman denk gelirsen o zaman bundan verim alman niyetiyle niyetlenilmiştir. Gel bakalım. Burayla hiç bağlantısı yok arkadaşlar, unutmayın. Hepiniz için geçerli bir şey söyleyeceğim. Seninle ilgili şu anda niyeti, hisleri, düşünceleri bu şekildeymiş. Bu kişi şu anda diyor ki bir umut var mı acaba? Planlar yapıyor, araştırıyor. Ondan sonra görmek istiyor. Sizi sonsuza dek kaybetmek istemiyor ama ürkek davranıyor, çekingen davranıyor. Bunu söylüyor. Çünkü bu kişi sonsuza dek kaybolduğunuzu düşünmüş. Ee, hatta siz de öyle düşünmüş olabilirsiniz. Bu aşkın bittiğine tanıklık etmiş olabilirsiniz. Özellikle su grubuysanız veya karşı tarafta su etkisi varsa e, bunu kesinlikle küllerinden doğma şeklinde bir <laughs> geri dönüş yaşayacağınızı Şubat ayları hatta e, olabilir. Yani rakam, gün, ay vermek mantıklı değil ama yine de e, içimden öyle bir şey geldi. Senin için önemli olabilir. Şubat ayları dikkat etmelisin. Bunu söylemek lazım. Şimdi planlardan bahsediyor. Bu kişinin seninle ilgili hisleri dediğim zaman plan yapmak istiyormuş. Dikkatini çekmek için bir takım şeylerle uğraşıyormuş. Birçok seçeneğinin olduğunu da biliyormuş bu arada. Belki yok senin seçeneklerin. Belki sen sadece bunu <laughs> istiyorsun ama o bunun farkında değil. Şapşal bir durumda olabilir. Bunu bilmek lazım. Umut diyor. Arkadaşlar kendisini sevgiye açacakmış. Hayal kuracak, plan yapacak ve e, Bu ilişkiyi yaşamak isteyecek. Böyle bir şeyden bahsediyor ama ürkek davranıyor. Güvenmekten, incinmekten korkuyor. Bu yanılsama da onu endişe içinde kilitli tutuyor. Sevgisini sana karşı gösteremiyor. İstersen dediğim gibi hiç başlamamış bir ilişki olsun. İstersen başlamış bitmiş vesaire olsun. İstersen süren bir ilişkinizde şu an sana karşı davranışları olsun. Şimdi soracağım sorular arasında şu var. Bu kişiyle ciddileşir mi? Durum ileriye gider mi? Buna bir bakalım. Çok çok geliyorlar. Arkadaşlar bu kişi bir maske takıyor. Hakikati saklamak istiyor. Sana örneğin e, davranış olarak ciddi gibi davranıyorsa aslında öyle değil. Ya da sana davranış olarak hiç bunlarda benim ciddiyetle falan alakam yok, ben böyle bir insanım, hayatımı yaşarım falan diyorsa da o zaman ciddiyet istediğini anlayabilirsin. Ne olduğunu tam tersi olarak düşünebilirsin. Bunu söylüyor kartlarım. Şimdi burada başka meseleler de var. Arkadaşlar bu kişilerle ciddiye ilerlemek istiyorsanız, gitmek istiyorsanız bu kişilerin hayatlarından atmaları gereken bir takım kişiler, bir takım şeyler var. Örneğin bağımlılıklar olabilir. Ne bileyim, fazla arkadaş gruplarıyla hareket etme vesaire olabilir. Aile bağlılığı, aileye düşkünlük, çok fazla aşırı derece şeylerden bahsediyorum arkadaşlar. Onlar olabilir. Veya çok şefkatli davranıyorsunuzdur bu kişiye. Bunları bitirmeniz gerekir. Bunları bilmelisiniz. Lütfen bunları bilin. Ee, belirsizliklerin ortadan kalkmasını istiyorsanız bu konuyla ilgili böyle yaklaşmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Peki bu kişiyle ilgili gündemde ne var? Ne olacak? Bir görelim. Gündemde ne var? Gündemde ne varmış bakalım. <clears throat> İster dediğim gibi ilişkin olsun, istersen sallantıda olsun, istersen ilişkin olmasın. Bu böyle atladı ama üç tane kart var. Üçü de alınır mı arkadaşlar? Alınmaz değil mi? O yüzden şöyle bir kere daha karıştıralım. Senin için geleceği varsa yine gelir. Gel bakalım. Tutku gündemde. Tutku var. Cinsel çekim, istek, böyle şeyler var. Karma meselesi var. Arkadaşlar, gündemde çözümler senin elinde. Bak söylemiştim az önce bir şeyler yapman gerekiyor diye. Destek de alabilirsin İhtiyacın olursa. Gündemde böyle şeyler varmış. Bilgin olsun. Peki senden saklayamadığı ya da sakladığı ama sana söyleyemediği gerçekler nelermiş? Bir de bunlara bakalım. Arkasından da tarotla bu iş ne olur ne biter. Sana çünkü böyle hızlıca kısa bir durum atmak istedim. Gör hangi süreçteyiz, ne oluyor diye böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Küçük hızlı olsun istedim. <clears throat> Detaylı tarotlara tabii ki devam edeceğim arkadaşlar.
Hı hı hı. Bak. <clears throat> Senden gizlediği, sana söylemek istediği e, ama söyleyemediği vesaire her neyse bunlar. Arkadaşlar bu kişi biraz duygularıyla hareket ediyor olabilir, iç sesine, sezgilerine güvenerek hareket ediyor olabilir. Yani aslında güven temelli bir problem yaşıyor olabilir. Bunu bilelim. Arkadaşları da bu arada kendisini e, bir şey içerisine almış olabilirler. Ne diyeyim? E, hayatına yön veren e, bazı e, arkadaşları, kişileri vesaire olabilir. Bunlarla ilgili olarak karar alması, gerçekleri görmesi, aydınlanması, bir şeylerin ortaya çıkması, çıkarılması falan gibi temalar söz konusu. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bu kişi şu anda seninle ilgili tamamen sezgisel davranışlarla hareket ediyor. Eğer ki problemler <clears throat> varsa, yani senin bilmeni istemediği, senden sakladığı e, sırları, yüzleri, bilmem neleri varsa bunların çok yakında ortaya çıkacağını biliyor, görüyor ve bundan korkuyor, çekiniyor olabilir. Bunları sen bil. <laughs> Gerisi önemli değil. Şimdi gel bakalım. <clears throat> Olur mu abi bu kişiden? <laughs> Değil mi? İlişkidesin, evlisin, şöyle böyle düzelir mi diye düşün. Olur mu? Güzel bir ilişki yaşanır mı? Ee, devamı güzel olur mu? Devamlılığı hoş olur mu? Şeklinde soralım. Sorular böyle spontane gelişti. Ee, benden sormamı istediğiniz sorularınız varsa lütfen aşağıya yazın. Ben onları topluyorum ve e, açılımlarda kullanacağım arkadaşlar. Seçeneklerin var. Sen de kararsızsın. Hakkını veremiyor. <laughs> Değil mi? Kılıç Kraliçesi. Yön belirleyen, tayin eden ya da dik başlılık yapan sensin diyebilirim. Böyle bir durum var. <clears throat> Arkadaşlar bu kişi korku ikliminden çıkamayacak gibi görünüyor. Çünkü karar vermek de çekiniyor. Ee, arkadaşlar onu cesaretlendiriyor, yüreklendiriyor olabilirler. Bu kişi senin iş, para, eğitim, kariyer alanında tanıdığın bir kişi de olabilir aynı zamanda. Seninle ilgili dilekleri, istekleri var tamam ama bir adalet teması söz konusu. Bu adalet temasının gerçekleşmesi biraz zor gibi görünüyor. Neden? Çünkü kendisine hak görmüyordur büyük ihtimalle. Seni daha iyilerine layık görüyordur. Böyle bir e, durumdan bahsediyor olabiliriz. Ya da gerçekten aranızda daha önce haksızlıklar, kırgınlıklar, böyle şeyler yaşanmış olabilir. Eğer ki evliyseniz, e, birlikte bir hayat yaşıyorsanız bunun gibi şeylerde de bu kişiyle aranızdaki meselelerin tamamen böyle e, çözülmesi, mutlu bir dönemin sürece girilmesiyle ilgili kişinin aklında e, bir takım şeyler, sorular var. Diyor ki ben çok haksızlık yaptım. Ben çok fazla karşı tarafa ne bileyim ya da bana yapıldı da diyor olabilir. Seçenekler konusunda bir düşünceli böyle değer görmekle alakalı, istekleri belirlemekle alakalı bir durumlar var. Ama Her şeyin sonunda gelinecek olan ila nihaye yer neresidir? Tabii ki aranızdaki bu meselelerin çözümü için adım atılması, başlangıcın yapılması dönemine geçilecektir. Bunu söylüyor. Eğer ki aranızda hiçbir şey yoksa da iletişime geçilmekten korkulmayacak, artık dile getirilecek bir şeyler, bunları söylemiş oluyor. İlk sırayı seçen arkadaşlarım, sorunuz ne olursa olsun. Ee, benim şeyim şuydu. Ee, bunu açarken demiştim ki e, ilişkiler nasıl gidecek? Şubat'ta alman gereken bu ilişkiyle ilgili sorun, olay nedir? Arkadaşlar, arınma kartı diyor ki yani e, sen e, kendini ve dünyevi e, hayatını bir şeylerden arındırmalısın. E, basit bir bakış açısıyla yeniden bakarak hayatını yeniden anlamlandırmalısın. Bunu söylüyor. Arınma kartı geldi senin için. Adaçayı arınma demek arkadaşlar. İkinci sırada mağara kartı var. Mağara bize şunu söylüyor arkadaşlar. Yolun kendisi. <laughs> Yol aslında yolun kendisi. Yani kişilerden bağımsız olarak düşünebilirsin. Sen hiçbir şekilde e, bu insanlarla muhatap da olmayabilirdin. Ama yine böyle şeyler yaşayacaktın farklı insanlarla da. Sana bunu söylemiş oluyor. Aslında arayışın amacının, arayışın kendisi olduğu. Yani sen sevmeyi, sevilmeyi seviyorsun gibi bir manaya çıkıyor. E, bu yol, yolun kendisi senin için önemli aslında. Bunu söylemiş oluyor. Burayı seçenler de rengeyiğinden bahsediyor arkadaşlar. Biz kehanette rengeyiğiyle karşılaştığımızda bu bize bir neşe getirir. Hani günlük cesareti falan anlatır. Ee, öyle bir durumları anlatıyor. Yani hayatında bir ateşkes, bir işte e, duygusal bağların e, ortaya çıkması, ilerlemesi vesaire sana doğru gelen bir e, aslında neşe, sana doğru gelen iyi, olumlu, güzel, pozitif şeyler geliyor. Bunları kucaklaman gerektiğini söyler bu rengeyi. Kucaklamayıp reddedersen senin için e, başka bir dönem, döngü başlamış olacaktır. Arkadaşlar, Wild Soul Blueprint isminde iki bin yirmi altı yılını nasıl yaşaman gerektiğiyle ilgili senin de yazarak dolduracağın, böyle sana sorular sorduğum, benim de bir şeyler anlattığım bir e, P D F hazırladım. Bunu satın almak istersen Shopier linki aşağıdadır. Oradan alabilirsin. Aynı zamanda arkadaşlar kanallarıma destek olmak için hem ana kanala hem bu aşk kanalına lütfen e, beni yalnız bırakmayın. <laughs> Yorumlar, beğeniler e, vesaire benim için önemli. Aynı zamanda fikirlerinize de ihtiyacım var. Lütfen hani şöyle bir açılım da yapalım. Ben bunu gördüm şurada, çok güzeldi. Siz de böyle yapar mısınız vesaire gibi bana lütfen söyleyin. Bunları istiyorum. Toplayacağım ve hepsini yapacağım arkadaşlar. Aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isteyenler aşağıdaki linklerden, Shopier'den veya işte Instagram'dan, TikTok'tan bana ulaşarak bunu sağlayabilirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.